Geliyor diye katıldığı organizasyonlara da değer katacak. Bunun herhalde yüksek ihtimalle hem Cengizhan farkındadır hem de o organizasyonları yapanlar farkındadır.
Tabii ki artık Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivanlığı apoletini omuzuna taktı. Buradan yürüyecek. Bunu korumak isteyecek ve onu da yenerek öne çıkmak isteyecek genç baş pehlivanlar var. Dolayısıyla evet, iki günde dünkü eleme turları, bugünkü finallerde Cengizhan Şimşek destansı mücadeleler ortaya koydu ama artık işi çok çok daha zor. O ünvanı korumak için özellikle
Daha zor, daha zor, daha zor. Şimdi gözler hep onun üzerinde olacak. Yeniş anı bir kez daha geliyor ekranlarınıza. Bakın, o an için yükleniyordu. Şurada buldu o fırsatı. Bir an işte ya sanki paçaya doğru hamle yapıyormuş gibi gösterdi ki hep yaptı ya bunu. Aldattı. Ne güzel aldattı, değil mi? Ve sonrasında o kolu çekmesi, ardından bu muhteşem süpleksi defalarca görülmeye değer derslik müthiş bir geliş.
sence hangi süpleks daha değerli değil?
Ya şimdi Ya finalde yaptığın değerli. Finalde yaptığın sana altın kemer getiriyor.
Ama Orhan Okulu yapmış olduğu süpleks o.
Orhan'ın o şık.